Biz doksan altı yılında kurulduğumuzda ürünümüzü elimize aldık. Hasbelkader karşımıza çifte halılar Beyaz Fırın çıktı. Tamamen tevafuk diyelim bunun adına. Dimitri Bey'le karşılaştık. Dedik ki elimizde böyle bir ürün var. Bununla ilgilenir misiniz? Bizi çok iyi karşıladılar. Ürünle ilgilendiler. Ne kadar elimizde ürün olduğunu sordular ve ürüne talip oldular. Biz moralimiz çok yüksek bir şekilde Beyaz Fırın'dan ayrıldık ve ilk ilişkimiz bizim, ilk temasımız Beyaz Fırın'la bu şekilde oldu.
Bizim ilk müşterimiz İstanbul'da Beyaz Fırın. Bizi bu hale Beyaz Fırın getirdi. Niye? Çünkü Natalie Hanım yaptığı şeyin en güzelini yapmaya çalışıyor. Dolayısıyla bizi de bu şekle soktu. Bizden istekleri kaliteydi. Kalite olunca bizim şirketimiz, bizim markamız marka oldu. Yani belki de Beyaz Fırın'la biz başlamayaydık bu işe, böyle bir kaliteyi yakalayamayacaktık. Kendimizi zorlayınca marka olduk yani, öyle söyleyeyim.
Kısa bir dönem sonra Dimitri Bey beni aradı. Dedi ki İstanbul Fuarı'nda yerinizi ayırttım. Benim unutamadığım anlarımdan bir tanesidir. Size de işte yirmi metrekare, otuz metrekare bir yer tuttum dedi. Siz bu fuara katılacaksınız dedi. Bizim dönüm noktamız o fuardı. Biz çok amatörce İstanbul'daki, <laughs> C N R'daki gıda fuarına katıldık. Ama o fuarın bize getirisi o kadar yüksek oldu ki yaşınız ne olursa olsun bir şey üretmek kadar, insanlara katkılı olmak kadar güzel bir şey söz konusu değil. Bizi mutlu eden en büyük enstrüman bu.